Ben de boş durmadım tabii. Kayseri'de uygun fiyatlı böyle satışta bir iplik fabrikası buldum. Onun için toplantı ayarladım. Bir gece kalacağım. Sen de gelmek ister misin? Ateş.
Ya seni dinliyorum Bade. Ama ben bu ara evden ayrılmasam daha iyi olacak. Yaman hala gelmedi mi? Yo yo, siz bakmayın, ben öğrenirim neden gelmediğini. Hı hı. Tamam.
Yaman'la ilgili mi sorun var?
Yo yo, toplantı yapacaktık da ona gelmedi o yüzden. Ya Bade, sana ayıp olmazsa ben çıksam olur mu?
Tamam, olur.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Eve bırakacağım seni.
Sen ne yapacaksın? Peşinden gitmeyeceksin değil mi?
Sen bunları düşünme artık. Bana anlattın sen hepsini. Bitti. Kapatalım konuyu.
Ne oldu?
Eskiden burası ne kadar sıkıcı bir yer. Hiç macera yok derdik. Hatırlıyor musun?
O zamanlar her şey farklıydı.
Öyle miydi?
Öyleydi tabii. O zamanlar korkmadan söyleyebiliyordum seni sevdiğimi. Duvarlar yoktu aramızda. İçime çektiğim senin nefesindi. Belki bir gün her şey yine eskisi gibi olur.
Ben artık mucizelere inanmıyorum.
Tek bir mucize için bile hayatımı düşünmeden verirdim. Sen benim olsaydın yine, ben senin, beklediğin bizim bebeğimiz olsaydı, o zaman yaşamaya da değerdi, savaşmaya da. Şimdi her şey yarım.
Her şeye senin ve kızımız için katlanıyorum sevgilim. Sana baba olacaksın diyeceğim anın mutluluğuyla avunuyorum ben. Yine eskisi gibi olacağımız bir rüyanın içinde yaşıyorum aslında.
Sen bana bakınca bir an her şeyi unutur gibi oluyorum. Böyle seni kendime çekip eskisi gibi sarılmak, öpmek istiyorum.
Sakın benden vazgeçme. Sakın gitme benden.
Seni nasıl unutacağımı bilmiyorum. Seninle daha nereye kadar sürükleneceğimi bilmiyorum. Tek bir sözünle çıkıp yanına gelen yüreğimi senden nasıl soğutacağımı bilmiyorum.